Selamlar herkese. iPhone'a yeni bir güncelleme geldiği zaman bu güncellemeyi bilgisayardan yüklemek istediğinizde veya iPhone üzerinden yüklemek istediğinizde güncellemenin dosya büyüklüğü çok farklılık gösterebiliyor. Eğer telefondan yüklemek isterseniz yaklaşık iki gigabayt hatta bir buçuk gigabayt boyutunda olabiliyorken bilgisayardan yüklemek isterseniz sekiz gigabayt ya da on gigabaytları bulabiliyor. Bu fark nereden geliyor? İki güncelleme arasındaki yenilikler aynı değil mi gibi bazı sorular bana geliyor. Bir de iPhone güncellemeleri telefondan küçük, bilgisayardan ise devasa boyutta oluyor. Peki neden demiş bir abonemiz. O zaman bu video içerisinde bu soruyu cevaplayalım. Güncelleme dosyalarındaki boyut farkı aslında güncellemelerin yeniliklerini değiştirmiyor. Her iki güncellemede de eğer sürüm numaraları aynıysa aynı yenilikler geliyor. Fakat buradaki delta güncelleme mantığı nedeniyle güncelleme dosyalarında büyüklük farkı ortaya çıkabiliyor. iPhone üzerinden güncelleme biliyorsunuz ki iPhone'lara iOS beş ve sonrasında geldi. O T A yani Over the Air, havadan güncelleme özelliği şeklinde geliyor bu güncellemeler. Ve iPhone'da yüklü olan iOS işletim sistemi ile yeni gelen güncelleme arasındaki sadece farklı dosyalar indiriliyor. Yani delta fark indiriliyor. Örnek veriyorum, kamera uygulamasında herhangi bir değişiklik yoksa, kamera kodlarında herhangi bir değişiklik yoksa boş yere kamera dosyaları da yeni baştan indirilip kurulmuyor. Sadece iki sürüm arasındaki farklılıklar iPhone'a indiriliyor ve bunlar kuruluyor. Bu sebepten dolayı eğer bir güncellemeyi iPhone üzerinden yaparsanız güncellemenin büyüklüğü bilgisayar üzerinden yaptığınıza göre daha az olabiliyor. Güncellemeyi bilgisayar üzerinden yaparsanız bütün işletim sistemi, tüm imaj dosyası yeni baştan indiriliyor ve kuruluyor. Bu sebepten dolayı da iPhone'u eğer bilgisayar üzerinden güncelleme yaparsanız güncellemenin büyüklüğü iPhone üzerinden yaptığınıza göre çok büyük olacaktır. Eğer bir güncellemeyi bilgisayar üzerinden yaparsanız daha güzel bir verim alabilirsiniz bu güncellemeden. Güncellemeyi bilgisayar üzerinden yaptıktan sonra iPhone'unuz çok daha stabil bir şekilde çalışacaktır. Temiz kurulum mantığına daha yakındır bilgisayar üzerinden yapılan güncelleme. Bu arada yanlış bilinen bir bilgi var. Bilgisayar üzerinden güncelleme sadece macOS üzerinden yapılmıyor. Windows işletim sistemine sahip bilgisayarlar üzerinden de iTunes ya da Apple aygıtları uygulamasını kullanarak iPhone'u rahatlıkla güncelleyebilirsiniz. Bilgisayar üzerinden bir güncelleme yaptığınızda hatalı veya bozuk dosya kalma ihtimali cihazın güncelleme sonrasında ortada yok gibi bir şey. Eski dosyaları silip işletim sistemini bilgisayar üzerinden güncelleme yaptığınızda tamamen yeniden kuruyor. Bu da aslında temiz kurulum dediğimiz bir tabiri ortaya çıkartıyor. Eksiksiz imzalı dosya kurulumu ve sorun yaşarsanız eğer bir kurulum sırasında iPhone'u D F U moda alarak rahatlıkla geri döndürebiliyorsunuz. Gerçi Over the Air sırasında da bir hata yaşarsanız tekrar telefonu D F U moda alıp bilgisayar üzerinden güncellemeniz gerekecektir. O T A yani havadan güncelleme sırasında sadece bir kıyafette değişen parça varmış gibi düşünün. Yani yamalı bir pantolona dönecek sürekli O T A üzerinden iPhone'u güncellerseniz. Eğer bilgisayardan güncellerseniz yepyeni temiz bir pantolona kavuşmuş olacaksınız.
Benim buradaki önerim nedir? Küçük güncellemeleri havadan, yani iPhone üzerinden yapabilirsiniz. sıfır nokta sıfır nokta birlik sürüm artışlarını, belki hatta sıfır nokta birlik sürüm artışlarını iPhone üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama yirmi altı güncellemesi ya da yirmi altı nokta bir güncellemesi gibi bazı güncellemeleri kesinlikle bilgisayar üzerinden yapmanızı öneririm. Belli aralıklarla, örnek veriyorum son iki veya üç güncellemeyi iPhone üzerinden yaptıysanız bir sonraki güncellemenizi bilgisayar üzerinden yapın ki temiz bir kurulum olsun. Ve şunu da unutmayın, bilgisayar üzerinden güncelleme yapmak biraz daha risklidir. Çünkü güncelleme çok daha uzun sürecektir. Yüklenmesi, indirilmesi. Bu sırada bilgisayarın ve iPhone'un kendi arasındaki bağlantısı kopmaması lazım. Elektrik kesilmemesi lazım. Eğer tüm bu işlemler olursa tekrar D F U moda alıp yeni bir kurulum yapmanız gerekecektir. Güncelleme boyutları farklı olsa da aslında dediğim gibi güncellemeler arasında yenilikler farklı değil. Siz güncellemeleri telefon üzerinden mi yapıyorsunuz ya da bilgisayar üzerinden yaptığınız oluyor mu? Daha çok hangisini tercih ediyorsunuz? Bunu da aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.